ve sabrı birbirine tavsiye eden, onu yaymaya çalışan, hakkı anlatmaya çalışan Müslümanlardan olmayı Rabbim hepimize nasip eylesin. Bu gece de Maun Suresi en meşhur ismi budur. Ereytellezi Buhari'de geçer, Ereytellezi Suresi diye de geçer ama günümüzde İslam coğrafyasında en çok kullanılan ismi Maun Suresi. Maun Suresinin şöyle bir özelliği var kardeşlerim. İki grup üzerinde Allahu Teala vurgu yapıyor. Bu vurgu birincisi inkar edenler, ikincisi inandıkları halde inkarların kimliğini taşıyanlar, sıfatlarını taşıyanlar. Acı olan da bu. Acı olan da bu. Şimdi adam inkar ediyor. Allah'a inanmıyor. Tamam. Ahiret gününe inanmıyor. Tamam. Bu adama diyecek bir şey yok. Adam kabul etmiyor, reddediyor. Gerek cehaletinden, gerek dünya nimetlerinden, gerek kalbinin kararlılığından ve çeşitli cehaletten aklınıza ne gelirse onun yanlışa gitmesine sebep her neyse o kabul etmiyor. E eyvallah. Kabul etmiyorsa sorun yok. Ama inandığı halde inancını kirleten, amelini kirleten insanlara aslında buradaki en büyük vurgu o. Bir de bizden önceki ehli kitap olan Yahudi ve Hristiyanlara vurgu yapıyor. Eğer diyor siz de inandıkları halde, iman ettikleri halde eğer inancınızı, amelinizi Allah'ın dediğinin dışına taşırsanız siz de onlar gibi olursunuz. Sizin Hazreti Muhammed'e inanmanız farklı bir şey kazandırmaz. Çünkü onlar da ehli kitap. Onlar da Hazreti Musa diyor, Tevrat diyor, Hazreti İsa diyor, İncil diyor. E sen Hazreti Muhammed diyorsun, Kur'an diyorsun sallallahu aleyhi ve sellem. E peki yaşantıya geldiği zaman ne diyor Allahu Teala? Bizi uyarıyor. Burada altı çizilmesi gereken bu ayetin içerisine barındığı, barındırdı ve bizim de mutlaka bunun farkında olmamız gereken bir şey nedir? Bizim Allah'la olan iletişimimiz bir de kullarla olan iletişimimizden bahseder. Yani bir tevhid boyutu var. La ilahe illallah. Bir de insanın insana, yani önce insanın Allah'la bağı, ikinci de insanın insanlarla bağı. Bir tek insan değil, çevreyle, dünyada var olan her şeyle ilişkisinden bahsediyor. Şimdi biz namazı kim için kılarız? Allah için kılarız. Kimin huzurunda dururuz? Allah için, Allah'ın huzurunda dururuz. Allah için Allah'ın huzurunda dururuz. Nasıl dururuz? Resulullah bize nasıl öğretmişse, ondan nasıl bilgi sahibi olmuş isek o şekilde Allah'ın huzurunda dururuz. Bir de bunun sosyal boyutu dediğimiz insanların insanlarla ilişkisi, Sohbeti, muhabbeti, yardımı, fedakarlığı ortaya çıkıyor. Burada da ne yapıyor? Diyor ki <clears throat> insanlarla ilişkinizi düzgün tutun. Allah'a karşı dürüst olun. Dürüstlüğünüzün testi insanlara karşı da olur. Bitti mi? Bitmedi. Hayvanlara karşı da olur. Bitmedi. Çevreye karşı da olur. Aleme karşı olun diyor. Yani tevhid, diğer tarafta da adalet olması lazım. Kardeşlik olması lazım. Paylaşmak lazım. Yoksa sadece ben namazımı kıldım, benim sorumluluğum bitti dediğin zaman dinin yarısını yaşarsın, diğer yarısı kalmış olur. Çünkü senin namaz kılman seninle Allah arasındadır. Ama birisinin ihtiyaç sahibi olduğu zaman onun ihtiyacına gitmen ise gitmen ise kulun kula karşı sorumluluğudur. E Allah'a karşı görevini yerine getiriyorsun. Kula karşı niçin getirmiyorsun? Kardeşine karşı niye getirmiyorsun? Komşuna niye getirmiyorsun? Veyahut da çevrende olan hayvanlara karşı yapman gereken görevin için yerine, yerine getirmiyorsun? Şimdi bizim en büyük sıkıntılardan bir tanesi şudur. Biz dini sadece ferdi ibadetlere dönüştürmüşüz. Nedir o? İşte namaz kılacaksın, oruç tutacaksın, benden daha iyi bir Müslüman yoktur moduna giriyoruz. Öyle değildir. Namaz kılacaksın, oruç tutacaksın, Allah'ın emrettiği zekatı en güzel şekilde hesaplayacaksın. Fakire ait olan hakkı mutlaka vereceksin. Bitti mi? Bitmedi. Öbür türlü de komşuluk hakkıdır, kul hakkıdır, mutlaka yerine getireceksin. Bir yetim sahipleneceksin. Öksüz sahipleneceksin. İhtiyaç sahibi yardımına gideceksin. Bunları yaptığın zaman zaten sen ayağa kalkarsın, toplum ayağa kalkar. Ondan sonra zaten sıkıntı kalmaz ki. İhtiyacı olan bir insan artık bulunmaz. Küçük bir misal verin. Şu anda sadece Türkiye için söylüyorum. Türkiye'de bulunan zenginler, ihtiyaç fazlası, bak ihtiyaç fazlası diyoruz. Onun daha bir adım daha ötesine gerçek manada sadece zekatlarını verseler Türkiye'de hiçbir fakir kalmaz. Fakir dediğim zaman yani böyle gerçek manada temel ihtiyaçlarını herkesin karşılayabileceği, hatta bunun üstünde de kendilerinde dahi zekat verecek duruma gelebilecekleridir. Ama ne oluyor? Zengin yapması gereken kulluk görevini kulun kula karşı sorumluluğu yerine getirmediği için ne oluyor? Sıkıntılar yaşıyor. Ve yaşanmasının sebebi de budur. Mesela bizden önceki, bizden önceki kavimlerden birisinde Allahu Teala İki kuluna peygamberi vasıtasıyla şöyle bir davette bulunuyor. Diyor ki gidin şu hanımefendiyle şu beyefendiye söyleyin. on beş senelik hayatları zenginlik içerisinde geçirmelerini veya ondan sonra da on beş senede ömürlerini fakirlik içerisinde geçirmelerini davette bulunun, tercihleri onlara bırakın. Allah'ın peygamberi gidip onlara davette bulunuyor. Diyor ki Allah sizin için şöyle bir davette bulundu. İster on beş yılı zenginlik içerisine, nimetler içerisine geçirin. Önce daha sonra da fakirlikle geçirin. Veyahut da önce fakirliği daha sonra zenginliği. Allah size davet ediyor. Hangisini seçerseniz ona göre Allah-u Teala'nın size ikramı veyahut da işte imtihan olacaktır. Kadın ve erkek kendi aralarında istişare ederler. Bu sefer der ki, kadın der ki ya biz önce zengin olarak yaşayalım nimetlerin içerisinde, ömrümüzün sonunda da fakir de yaşarsa bir şey yapmaz diye. Kadın erkeği ikna ediyor ve karar kılıyorlar. Ardından Allah'ın peygamberi ne bilgiyi ulaştırıyorlar. Allah'ın peygamberi de Allah-u Teala diyor ki bunlar zengin olarak yola devam etmek istiyorlar ilk on beş seneyi. Tabi bu beş sene, on sene, on beş sene adamlar bir anda parlıyorlar. Allah bir insanı coşturdu mu ne yapıyor? Verdiği zaman coşup gidiyor. Salebe gibi. Değil mi? Fakir biriydi. Daha sonra Allah bir bereket verdi peygamberin duasıyla. Hayvanları Medine'de barınamayınca Medine'nin dışına çıkmak zorunda kaldı değil mi? Zenginlik. Allah bereket yağdırdığı zaman. Bunlar da işte bir anda hayatları elbisesinden yiyeceğine, içeceğine, barınana varıncaya kadar değişimler oldu. Millet hep şok oluyor. Ya bunlar ne oldu, ne buldular şeklinde bir imtihan sebebi. Burada da Rabbim bize ibret almayı nasip eylesin. Bunun üzerine bunlardaki bu değişim devam ediyor. İşte on beş sene bitiyor, on altı oluyor, yirmi oluyor, yirmi üç oluyor, yirmi beş oluyor. Ondan sonra o iki tane ya karı koca o Allah'ın peygamberine soruyorlar. Sen on beş sene söylemiştin, biz on sekiz, yirmi, yirmi beş yıldır halen o nimetlerin içerisinde hatta artmaya devam ediyor. Allah-u Teala ya bu soru üzerine gidince Allah-u Teala diyor ki Ya Rabbi sen on beş demiştin, bunların üzerindeki nimetler halen artmaya devam ediyor. Diyor ki benim kullarıma sözüm var ve kendime vacip kılmışım. Bana şükrederseniz ben arttırırım, ziyadeleştiririm diye. Diyor o nimetin devam etmesinin sebebi budur. Yani şu anda Türkiye'de de insanlar faizden kıvranıyor. Ekonominin se- sebeplerinden bir tanesi de odur. En büyük sebeplerinden bir tanesi o.
Eğer sadece şu ayetleri gerçek varda içimize sindirebilsek, inan hiç kimse ne olmayacaktır? Ekonomi sıkıntı çekmeyecektir. Çünkü neden bu sıkıntı oluyor? Binlerce insanın emeği, alın teri bir kişinin ve hatta yüz binlerce insanın üç beş kişinin cebine parası akıyor. Faizi Allah-u Teala niçin yasaklıyor? Emeğe karşı suistimal edenlere ne yapıyor? Allah-u Teala önünü kesiyor. Yani insanlar parayla para kazanmasın, emekle, imar ile, iskan ile para kazansın. Çünkü bir fabrika olduğu zaman, çalıştığı zaman üretir. Fabrika olmadığı zaman ne olacaktır? Üretim olmayacak. Şimdi bu ilahi boyutu dedik. Kulun Allah'a karşı kulluk görevi, kulun kullara karşı görevi dedik. Şimdi kardeşlerim burada da dini yalanlayanlar var. Mekke'de kim vardı? Müşrikler vardı. Peygamberimize ne yaptılar? Dediler ki öldükten sonra kim dirilecek? Hatta eline kum tanesini alıp Ramim diye geçer. Yasin suresinde çürümüş kemikleri, toprağa karışmış bu kemikleri kim diriltecek? Hatta Resulullah'ın yanında böyle eziyorlar elleriyle. Kul yuhyiyellezî enşâhâ evvele merre ve huve bikulli halkin alîm. Diyor ki onu öncesi olmadan yaratan Allah yine yaratmaya kadirdir. Çünkü innema emruhu izâ arada şey'en en yekûle lehu kun feyekûn. Biz bir şeyin olmasını istediğimiz zaman da emrederiz, o da olur. O gün şartlarda ahirete inanmayan insanlar da şu vardır. Biriktirdikçe biriktirmeye devam ederler. Niye? Çünkü hayatın sadece dünyadan ibaret olduğunu düşündüğü için kalbindeki o karanlık, o zifiri karanlık, o kelepçeler, o zincirler kişiyi iyilik yapmaktan uzaklaştırır. Ve burada da ikaz var işte. Bir de öbür türlü Allah'a inandığı halde cimrilik edenlere kınama var, lanet var. Faveylün lil musallin diyor ya, oradaki o faveylün, yazıklar olsun. Onu lanet olarak da alabilirsin. Mana olarak. Ne kadar önemli. İnanmayana dedik ya bir şey diyemezsin. Ama inandığı halde cimrilik edenin vay haline. İşte burada diyor ki Ereytellezî yükezzibu biddin. Ey Muhammed, dini yalanlayanı görmedin mi? Yalanlayanlar vardı. Kim? Mesela As bin Vail, Ebu Leheb, Ebu Cehil, Velid bin Mughire, Ümeyye bin Halef gibi bir sürü Mekke'de insanlar vardır. Resulullah'ın karşısına dikilenler. Ve değişik coğrafyalarda vardır. Bugün de var, yarın da olacak.
Bunlar Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme karşı ne yaptılar? Hep meydan okudular. Yani biz senden daha iyiyiz, biz daha güçlüyüz, biz daha kuvvetliyiz. Daha önceki sohbetlerde bunları gündeme getirdik. Halbuki Allahu Teala peygamberlik istediğine verir. Hak edene verir. Ehli olana verir. Çünkü Allah kimin hak ettiğini en iyi bilen odur. İşte diyor ki dini yalanlarını görmedin mi? Ereytellezî kezî bid-din fezâlikellezî yed'ul yetim. Diyor ki onlar öyle ki dini yalanlar, ahiret yok, Allah yok, Allah'a ortak koşarlar, küfür ederler, sapıtırlar. Bu da yetmez. Cimriliklerinden, kinlerinden, nefretlerinden, kibirlerinden dolayı fakir birisini, yetim birisini, öksüz birisini gördüğü zaman da diyor ki onlara hakaret ederler.